Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri. Bugün karşınızda iPhone on altı ile ilgili konuşmak için bulunuyorum. iPhone on altı ve iPhone on altı Plus'un içinde A on sekiz, iPhone on altı Pro ve iPhone on altı Pro Max'in içinde A on sekiz Pro işlemci var. O zaman performanstan başlayalım. Elimizde dokuz gigabayt bir video dosyası var ve bunu LumaFusion denilen video düzenleme programının içine koyalım bu telefonlarda. Çünkü video düzenleme programı bu telefonun etinden sütünden faydalanacak uygulamalardan biri ve bunu en yüksek bitrate'te H nokta iki altı beş sıkıştırmasıyla dışarı aktaralım. iPhone on beş ve iPhone on beş Plus bu işlemi on dört dakika on saniyede bitirirken iPhone on beş Pro ve Pro Max bu işlemi on iki dakika elli beş saniye civarlarında bitiriyor. Peki iPhone on altıda ne oluyor diye merak ediyorsanız, iPhone on altı bu işlemi on iki dakika elli dokuz saniyede bitiriyor. Bu da üç aşağı beş yukarı iPhone on beş Pro ile aynı. Ama iPhone on altı Pro bu işlemi sadece altı dakika elli saniyede bitiriyor. İş sentetik Geekbench testlerine geldiği zaman bütün iPhone on altı serisi iPhone on beş serisinin önünde çıkıyor. Tek çekirdek sonuçlarına baktığımız zaman da değişen bir şey görmüyoruz. Grafik işlemcisi testlerinde de bizi şaşırtan bir şey yok. Enteresan bir şekilde düşük güç modunda iPhone on altı Pro serisi on beş Pro serisine göre daha düşük sonuç veriyor. Bu da demek oluyor ki pili daha uzun süre dayanacak. Amerika'da satılan versiyonun kutu açılışına gelecek olursak iPhone on altı bu gördüğünüz kutunun içinde geliyor. Kutunun içinde bizleri iPhone'un kendisi, U S B C'den U S B C'ye kablo, bir takım kağıtlar bekliyor. Çıkartmayı bile çıkartmışlar kutudan. Fakat bu yıl renkler güzel olmuş. Benim en çok dikkatimi çeken beyaz iPhone on altı serisi oldu. Gerçekten bunun beyazı görmeye değer. Çok başarılı olmuş. iPhone on altı serisinde artık gördüğünüz gibi aksiyon tuşumuz geldi. Bu aksiyon tuşuna istediğiniz şeyi koyabiliyorsunuz. Ben buna tercüme özelliğini koymuştum özellikle Japonya'dayken derdimizi anlatabilmek için. Fakat Shortcuts uygulamasını kullanarak günün istenilen saatinde şu olsun, yok efendim telefon yan tutunca böyle olsun, bilmem ne olunca şöyle olsun gibi de bunu değiştirebilirsiniz. İstediğiniz uygulamaları açtırtabilirsiniz. Aksiyon tuşu gerçekten sesi kapat aç tuşundan çok daha fazla iş yapabilen güzel bir tuş oldu. Onun dışında Pro serisinde cidarları küçültmüşler. iPhone on beşe kıyasla, iPhone on beş Pro'ya kıyasla yanlar incecik olmayı başardı. Artık sonunda nereye gidecek bu iş bilmiyorum. Ve iş ekran parlaklığına gelince tabii ki iki bin nite kadar çıkıyor ama düşürmek istediğiniz zaman bir nite kadar düşebiliyor. Bu da karanlık bir yerde, yok efendim sinemada bilmem nerede şöyle bir a, telefonuma bakayım, yarime mesaj atayım Diye şey yapıyorsanız insanları rahatsız etmeden bu işi yapabileceksiniz. Ve bu bir nit parlaklık iPhone on altı serisine de gelmiş. Sadece Pro'ya özel bir şey değil. Fakat ne yazık ki ekran konusunda iPhone on altıya gene altmış hertz ekran koymuşlar. Şuna bir doksan hertz ekran koysalar en azından insanlar birazcık rahat etse, yok. altmış hertz'ten devam etmişler. Oysa iş oyun moyuna gelince Ray Tracing'i destekleyen cihazlar olarak bu iPhone on altı serisi ve on altı Pro serisi güzel olabilirdi bir doksan hertz falan bir şey olsa. Çünkü bu cihazlarla oyun oynamak, şununla oyun oynamak çok keyifli olmaya başladı. Güzel olabilirdi. Kamera kontrol olayına gelince kamera kontrol bir tuştan çok daha fazlasını yapıyor. Parmağı hafifçe üstüne koyunca Levent görmesin. Buradan çentik çıkıyor ekrana. Çentik çıktı. Levent bakmasın. <laughs> Sonra bunu sağa sola kaydırabiliyorsunuz. Tık tık yaparsanız düğmeye bastırmadan hafifçe dokunursanız başka özelliklere geçiyorsunuz. Buradan onları gezebiliyorsunuz. Mesela burada kamerayı beğendiniz diyelim. Tık tık yapıyorsunuz. iki x'e yok efendim sıfır beşe bilmem neye geçelim diyebiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş ama alışması biraz uzun sürüyor. Özellikle dışarıdayken bilmem neredeyken biraz ben ilk başlarda alışamadım. Daha sonra biraz deneyince alışabildim. Dolayısıyla bunu ilk elinize aldığınız zaman ay olmadı ne oldu diye merak etmeyin. Bir süre sonra insan alışıyor ama kullanır mısınız kullanmaz mısınız? Onun da kararını siz vereceksiniz. Bence bu kamera kontrol biraz daha burada olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü özellikle video modunda, sadece video modunda bunu kullanmak isterseniz, şimdi buradan video çekmeye başlayalım. Şimdi duyuyorsunuz benim sesimi değil mi? Burada ne var? Mikrofon var. E ben şimdi kamera kontrolü buraya ulaşmaya çalıştığım zaman ne oldu? Elimle mikrofonu tıkadım. Ne oldu? Ses bitti. Gitti. Şimdi geri geldi. E bunu böyle kullanacak olursam, ki zaten birkaç resimde de öyle göstermişler. E o zaman zaten elimle ek, şey, ekranı kapatıyorum. Göreceğim yeri kapatıyorum. Böyle kullanacak olsam bu da bir enteresan. Dolayısıyla birazcık birazcık aşağıda olsaydı güzel olabilirdi. Ama güzel şeylerden biri iş mesela bu cebinizde diyelim. Şöyle kapatalım. Şimdi bu buradan yavaş yavaş sönsün. Cebinizde diyelim. Cebinizde gezerken yanlışlıkla düğmeye bastınız. Bir şey oluyor mu? Hayır, olmuyor. Kamerayı açamıyorsunuz. Dolayısıyla yanlışlıkla basma özelliğinin önüne geçmek için güzel adımlar atmışlar. Ekranda kapalıyken mesela telefonu alırken böyle basarsanız yine bir şey olmuyor. Fakat bir daha basarsanız o zaman aa, kameraya geçiyor. Ama normal telefon elinizdeyse pıt diye bastığınız zaman zurt diye kamera açılıyor. Bunu da güzel ayarlamışlar. Beğendim. Bu konuyla ilgili bir tartışma gördüm. Sol elini solaklar ne yapacak diye.
Gerçekten düşündürücü bir konu. Gerçekten solaklar ne yapacak ya? Ne yapacak solaklar yani? Ne yapacak? Ne yapacaklar yani? Bitti değil mi? Kullanamayacaklar. Çünkü sağ elleri... <laughs> İş kılıflara gelince kılıflar takılıyken de bu kamera kontrol aynı şekilde çalışıyor. Arada hiçbir fark görmedim. Birinde daha iyi çalışıyor, birinde daha az çalışıyor gibi bir şeyle karşılaşmadım. Apple Fine Woven dediğimiz kılıf kaldırdı. Onun yerine bu plastik pazar terliği <laughs> kılıklı kılıf ve silikon kılıfı çıkarttı. Ben Fine Woven'ı çok beğeniyordum. Deriden sonra geçtikten sonra ilk başta alışamayacağım zannediyordum. Sonra Fine Woven'ın ne kadar temiz tutulabilen al. Birinci günden beri kullandığım Fine Woven. Çizi tırnağınla çizsen de bilmem ne yapsan da götürüp fış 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 yıkıyorsun, çıkıyor gidiyor. Bu cüzdan izi yıka beş dakikada çıkıyor gidiyor. İki tane video yayınladım global kanalda bununla ilgili. Fine Woven abartıldığı gibi değil diye. Soyulması dışında soyulanlar tabii o artık kenarı soyuluyorsa o tabii başka mesele. Dolayısıyla tepkiliyim Fine Woven'ın kalkmasına. Ee, bakalım. Ya herhalde artık kılıfsızlar dünyasına geçeceğim. Şimdi bir MagSafe şarj olayımız var. Yeni bir MagSafe şarj aleti çıkarttılar ve bu MagSafe şarj aleti iPhone on altı serisiyle beraber yirmi beş watt'a kadar şarj edebiliyor. Denedim bunu, ben yirmi iki watt'a kadar çıkabildim ama tabii ki cihaz o sırada ne yapıyor, ne ediyor, ısısı nedir, ne oluyor, ne bitiyor, herhalde bunlarla da alakalı bir şey. Eğer merak ediyorsanız yeni MagSafe şarj aleti eski iPhone'ları daha hızlı şarj ediyor mu diye, hayır etmiyor. Eski MagSafe şarj aleti yeni iPhone'ları daha hızlı şarj ediyor mu diye merak ediyorsanız hayır, onu da etmiyor. Yani yeni iPhone'la yeni örgülü kablolu MagSafe almanız gerekiyor. İş pil ömrüne gelince bu inceleme için gelen cihazları sabahtan akşama kadar test ettiğim için size net bir şey söylemem mümkün değil. Fakat şunu açık ve seçik söyleyebilirim ki ne zaman bana inceleme için cihaz gelse ben bu cihazları <laughs> devamlı zorladığım için, yok efendim kamerasını açık bırak, bilmem nesini açık bırak, pilleri devamlı biter, yani devamlı şarja takmam gerekir. Bu cihazlarda bu durum olmadı. Dolayısıyla ümitliyim. Özellikle iPhone on altı Pro Max'in pil ömrü galiba deli deli iyi çıkacak. Bakalım göreceğiz. iPhone on altı Pro serisi ana kamerasıyla dört K yüz yirmi kare video çekebiliyor. Benim en çok istediğim şeylerden biri buydu ve nihayet bu cihaza geldi. Fakat beni düşündüren şey oldu. Benim en sevdiğim cihazlardan biri, Android cihazlardan biri Sony'nin Xperia'sı ve o da doğru düzgün dört K yüz yirmi video çeken, doğru düzgün dört K yüz yirmi video çeken cihazlardan biri. Tabii ki Sony, yani Sony'nin kendi işlemcisi, Sony'nin kendi sensörü değil mi? Yani o cihazı çıkarıp hani kapalıyken, içi soğukken, olabilecek en soğuk halde açıp dört K yüz yirmi çekmeye başladığınız zaman yirmi dakika sonra ısınır ve der ki bitti, tamam. Fakat o cihaz bütün kameralarıyla dört K yüz yirmi çekiyor. Onu da, o da aklınızda olsun. Fakat yirmi dakikada biter. Dolayısıyla ben çok merak ettim iPhone on altı Pro serisinde ne olacak diye. Ve iPhone on altı Pro'yu kamera altında açtım. dört K yüz yirmi çekmeye başladım. İşte gittim öbür işlerle uğraşıyorum. Notlarımı yazıyorum, ediyorum falan filan. Ee, döndüm bir geldim. Ne bir ısınma var ne bir şey var. Bir saat geçmiş aradan. Hala kaydediyor. E, kaydetmeyi durdurdum çünkü bunun pili dibine kadar şarj etmemiştim yani. Öyle bir, böyle bir sonuç çıkacağını tahmin etmiyordum. Daha sonra iPhone on altı Pro Max'i koydum kamera altına. yüzde yüze kadar şarj edilmişti. Bu cihaz üç saat on beş dakika boyunca dört K yüz yirmi video çekti. Ve sonunda durmasının sebebi de çünkü pil bitti. Yoksa daha oho diyor ki ver ben çekeyim, ne olacak bana ne olacak şekillerinde. Yani bir kamera mağazası arasanız şu anda deseniz ki kardeşim bana bir kamera istiyor, ben bir kamera <laughs> istiyorum. dört K yüz yirmi çeksin üç saat on beş dakika boyunca piliyle, pili bitmeden ve e, rolling shutter olmasın, işte crop görüntüyü içine ke- kesmeden yapsın. Ne, ne kamera var dese karşı taraf güler kapatır. iPhone on altı serisinin kameraları biraz değişti. Ultra geniş açı kameraya netleme özelliği geldi. Netleme özelliğiyle birlikte makro fotoğraf çekebiliyoruz. O ne demek diye merak ediyorsunuz. Ürünlerin dibine girerek fotoğraf çekebiliyoruz. Fakat hala on iki megapiksel. Cümlenin başında söyledim söylemedim mi hatırlamıyorum. Diğer kamerada kırk sekiz megapiksel, önceki nesil gibi. iPhone on altı Pro serisinde de aynı mantık devam ediyor. Bu tetraprizm kamerayı da getirip koymuşlar. Yani iPhone on altı Pro ile Pro Max arasında karar vermek istediğiniz zaman düşünmeniz gereken, ben ne kadar büyük bir cihaz istiyorum, ne kadar büyük bir ekran istiyorum, ne kadar e, pil ömrü istiyorum. Onun dışında her şeyi aynı. Geçen nesilde iPhone on beş Pro'da üç x kamera vardı. iPhone on beş Pro Max'te beş x tetraprizm kamera vardı. Şimdi ikisi de aynı. Ultra geniş açıya gelince kırk sekiz megapiksel sensör koymuşlar. Genellikle sensörler büyüdükçe minimum netleme mesafesi de artar ve bu beni en çok düşündüren şeylerden biri. Çünkü iPhone'ların gitgide minimum netleme mesafesi artıyor.
Acaba bunda bir değişiklik olmuş mu diye merak ettim. Ve ultra geniş açıda evet dört milimetre, yani normalde fark insanların fark edeceğini düşünmüyorum ama dört milimetre biraz daha geriden çekmeniz gerekiyor fotoğrafı. Fakat kırk sekiz megapiksel fotoğraf çekerseniz de onu istediğiniz kadar yaklaştırabileceğiniz için bir sorun olacağını düşünmüyorum iPhone on beş serisine kıyasla. Diğer ana kamerada ikinci nesil Quad Bayer sensör kullanılmış. Fotoğraf stili diye bir özellik geldi. Daha önce de buna benzer bir şey vardı cihazlarımızda. Fakat bunu güzel yapmışlar. Düşünmüşler bunun üstüne. Bunu, buna kafa yormuşlar yani. İnsanlar nasıl düzenleme yapıyor, fotoğraflarını nasıl seviyor, biraz mavi mi seviyor, biraz daha bilmem ne mi seviyor, siyah beyazla şöyle mi seviyor, böyle mi seviyor. Üstüne de küçük ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel olmuş ve kullanmaya başladığım bir şey oldu bu cihazları kullanırken. İşin en güzel yanı da kalıcı değil. Yani siz fotoğrafa götürüp bir siyah beyaz etkisi yaptınız. Sonra bakarken ah be keşke bunu böyle çekmeseydim de-, derseniz düzenleye girip eski haline döndürebiliyorsunuz. Ya da normal bir fotoğraf çektiyseniz bu efektleri sonradan üstüne ekleyebiliyorsunuz. Sonradan tekrar çıkarabiliyorsunuz canınız nasıl, nasıl isterse. Kameralar böyle olduğu için iPhone on altı serisinde artık spatial photo ve üç boyutlu yani fotoğraf ve video çekebiliyorsunuz. Bunlar da Vision Pro'da baktığınız zaman gayet hoşe görünen şeyler. Video çekerken de dondurma özelliği gelmiş. Dondurma. Don-, dondurma mı? Dondurma mı gelmiş? Dondur. Pause. Pause gelmiş. <laughs> Türkçe, Türkçe yükleniyor. Biraz bekleyin. Aynı zamanda ses olayında dört tane mikrofon var bu cihazlarda ve bu dört tane mikrofonu kullanarak Spatial Audio özelliği gelmiş. Spatial Audio'da bir yerde gidip bir şey çektiğiniz zaman bunu değişik değişik düzenleyebiliyorsunuz. Yok arkadaki sesleri kes, yok arkada konuşanı kes, yok herkese ekle, bilmem ne yap, şunları ayır, bunları ayır diye. Bu da hoş bir özellik olmuş. Fakat Spatial Audio'dayken audio ses yakınlaştırması, normal stereodaki ses yakınlaştırması olmuyor. Stereo'ya dönerseniz bu özelliği tekrar kullanabiliyorsunuz. ProRes Log ve ProRes H D R'a geldiğiniz zaman, harici bir diske kaydettiğimiz sisteme geldiği zaman dört K yüz yirmiyi de kaydedebiliyorsunuz. Ve gerçekten dört K yüz yirminin harici bir diske kaydedilmesi özellikle ProRes formatında log olarak inanılmaz bir şey. Bu görüntüyü istediğiniz kadar ittirip kaktırabiliyorsunuz. Renklerini, renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Son derece başarılı olmuş. dört K yüz yirmide bir de yakınlaştırma özelliği var. bir ya da iki şeklinde ve sanıyorum bu sensör üzerinde yapılan bir yakınlaştırma. Yani görüntü kalitesinde çok fazla bir kayıp olmuyor. üçe çıktığınız zaman dijital yakınlaştırma yapıldığını düşünüyorum. O zaman bir kayıp var gibime geliyor. Bunu da tabii daha sonra daha derinlemesine test ederim. Ham fotoğraf çekme olayına geldiği zaman karşımıza yeni bir şey çıkıyor. Bu JPEG X L kayıpsız ve JPEG X L ka- kayıplı. <laughs> <laughs> C, normalde JPEG kayıpsız çektiğiniz zaman mesela kırk sekiz megapiksel bir fotoğraf ne kadar yer tutuyor? yetmiş beş megabayt yer tutuyor. JPEG X L ve JPEG X L kayıpsız ve JPEG X L kayıplının sıkıştırma özelliği daha iyi, daha yeni bir format. Dolayısıyla size yerden kazandırıyor. Özellikle JPEG X L kayıpsız bu yetmiş beş megapikselden kırk altı megapiksele düşürüyor kırk sekiz megapiksel fotoğrafı ve kayıplı olanı da yirmi megapiksele düşürüyor. yirmi, kırk, altmış, seksen, neredeyse dörtte birine düşürüyor yani. Kameraların, lenslerin içine parlamayı önleyici bir tereyağı sürmüşler. Ee, bunu biraz denedim fakat arada çok büyük bir fark gördüğümü söyleyemeyeceğim ama ben mi zorladım yoksa başka bir açıdan mı onun daha iyi çalışması gerekiyordu, ne olacaktı ne bitecekti bilmiyorum. Ama önemli olan şu, Apple artık bu konuya demek ki önem gösteriyor. Bu ekran içindeki, kamera içindeki yansımaları zaman içerisinde herhalde yavaş yavaş giderecekler. Bu da bunun birinci adımı gibi gözüküyor ama evet, arada çok büyük bir fark gördüğümü söyleyemeyeceğim. Bu cihazların içinde iOS on sekiz geliyor ve iOS on sekiz güzel olmuş. Bu cihazlara yakışmış. Ee, kilit ekranını değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi, ikonları değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi, kontrol penceresini değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında bu cihazların içinde Wi-Fi yedi var. Bu da Wi-Fi yedi destekleyen kameralar bilmem neler geldiği zaman oradaki görüntüleri bu cihazlara atmak çok daha kolay olacak. Bu cihazların internete bağlantı hızı çok daha keyifli olacak ve hızlı olacak anlamına geliyor. Ama onun dışında benim esasında merak ettiğim, siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye'deki şartlar altında iPhone on altıyı nereye koyuyorsunuz? iPhone on altının durumu nedir? Alınabilecek bir şey mi? Ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınızı merak ediyorum ve okumak için sabırsızlanıyorum. Bilmeyenler için ben Türkiye'de yaşamıyorum. Dolayısıyla oradaki hayat standartları nedir bilmiyorum. Ben sadece bu <laughs> cihazların ne yaptığını size iletmek için buradayım. Siz bana durum nedir, ne oluyor, ne bitiyor, bu cihazlara ulaşabiliyor mu? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Aşağıda yorumlar bölümünde paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı okumaktan çok keyif alıyorum, alıyorum çünkü. Durum bu arkadaşlar, durum bu dostlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın efendim, hoşça kalın. Kapat. Kapat, uluslararası hadi çok yazdı, hadi. Kapat.